Merhaba arkadaşlar. Sen Anlat Hocam kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, YKS'ye hazırlanan eşit ağırlık öğrenciler için son 6 aylık bir çalışma programı hazırladım. Tabii burada mezun eşit ağırlık bizim için en önemli şey. Onu kriter olarak aldım. O mantıkla bir program hazırladım arkadaşlar. Neler yaptık burada? Birincisi, ilk önce arkadaşlar kaç saat konu anlatımı yapacağız? Kaç hafta yapacağız? Konu kavrama sorularına yer vereceğiz. Deneme sınavlarına yer vereceğiz. Yeni nesil sorular, özellikle matematik ve geometride yeni nesil sorularına yer vereceğiz. Bunların zamanları, bunların kaç saat olacağına ilgili güzel bir program hazırladım. Sanırım uygularsanız başarılı olacağınızı düşünüyorum. İşte ne yapacağım şimdi? İlk önce bir plan oluşturacağım. Plandan sonra program oluşturacağım. Peki plan ne? Bakın plan şu arkadaşlar. Herhangi bir olayın. Bizim olayımız ne? Biz 6 aylık bir kamp programı hazırlıyorum. Ne zaman, niçin ve nasıl yapılacağını gösteren bir taslak hazırlayacağız. Alacağız elimize kalemi. İşte ben o öyle yaptım. Ben öyle yaptım. O şekilde bir yol verdim sizlere. Tabii ki takdir sizin. Siz kendinize göre de bir plan yapabilirsiniz. Sonra ne yapacağız? Bu planın dahilinde bir program oluşturacağız. Bir çizelge yapacağız ve yaptığımız çizelgelere uyacağız. Ben ne yaptım? Ben şimdi şöyle yaptım arkadaşlar. Haftanın 7 gün olduğunu düşündük. Tabii ki 7 gün. Bir günü serbest zaman dedim. 6 günde planlı bir çalışma programı yaptım. 6 gün tamamıyla bir çalışma programı. Yani çok az serbest zamanlarımız olacak. Ama bir günde tamamıyla hiçbir şey çalışmayın. Hiçbir şey çalışmayın. Dedim ki o zaman şöyle yapalım. Günde 12 saatlik bir program yapmak zorundayız. 12 saat. Unutmayın. 12 saatte haftada 72 saat, ayda 208 saat, 288 saat, 6 ayda toplam 2160 saatlik bir program olacak. Kaç hafta sürecek? 24 hafta sürecek. Ben bu 24 haftayı da parçaladım. Nasıl parçaladım? Şöyle. Sanki sıfırdan başlamış öğrenci mantığıyla. Tabii ki bir bilgi var ama bilgi eksikleri var. Dedim ki 1. ve 12. haftalar tamamıyla konu anlatımına yönlendiririm. Yani orada ne yapalım? Konu soruları çözelim. Sonra 13 ve 18. haftada tekrarlar yapalım. Soru çözümleri yapalım. Azıcık da zamanımız kalırsa fen dersleri yapalım. Özellikle biyolojiyi mutlaka yapın ve deneme sınavlarına yer verin. Çok yoğun olmamak şartıyla. 19 ve 22. haftada artık tamamıyla deneme sınavlarına yönelelim. Deneme sınavlarda Çözemediğimiz bazı önemli soruları çözümlerini yapın veya birilerine sorun. En son 2 haftada arkadaşlar eksik konu çalışması dedim. Buradaki amacım şu. Yaptığınız deneme sınavında atıyorum mesela ne olsun, matematikten olsun. Üslü sayılarla ilgili bir sıkıntınız mı var? Ya arkadaş birazcık bak. Kendini çok yormamak için. Ama sınavdan 3 gün önce tavsiye edilen şudur. 3 gün önce mümkün olduğu kadar ders çalışmayın. Özellikle son 3 gün arkadaşlar. Artık bırakın. Şimdi gelelim bakalım 1. hafta ve 12. hafta neler yapacağız. Bu planı yaparken de şu mantıkla gittim. Dedim ki bir haftalık bir program olsun. Bir hafta programda neler var? Nelere çalışacağım? Matematik, geometri, Türkçe, tarih, felsefe, din, edebiyat, coğrafya çalışacağım. Ondan sonra bunları konu çalışmalarını ve soru çözümleri için zamanlar ayırdım. Saatler ayırdım. Matematiğe 10 saat ayırdım. Örnek veriyorum. Tarihe 2 saat. İçinizden şöyle geçebilir. Ya hocam şöyle de olmaz mı? Coğrafya 8 olsun da atıyorum geometri 4 olsun. Size kalmış bir şey. TYT için hele çok çok önemli değil arkadaşlar. Ama AYT için matematik ve geometri, edebiyatı unutmayın. Bir de coğrafyanın ikinci bölümünü. Yani şunu demek istiyorum. Geometri her zaman için bize lazım olacak. Matematik kadar olmasa bile. Bu benim program. Siz bunun üzerine istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Tek olay ne? Konu çalışmasına 42 saat ayırın. Soru çözümü 30 saat. Toplam 72 saatlik haftalık bir haftalık programımız olsun. Ve 12 hafta boyunca bunu uygulayın. 12 hafta boyunca. Onun için de ben ne yaptım? Şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. 1 ve 12. hafta çalışma saatlerini ayarladım. Dedim ki 9'da başladığınızı düşündüm. 13'e kadar ağırlıklı olarak konu çalışması yaptım. Ağırlıklı olarak. Matematik konu, matematik soru. Türkçe konu, Türkçe soru gibi. Sonra bir yemek saati verdim. Ondan sonra yeniden bir daha çalıştık. Sonra bir daha dinlenme. Bakın kaç saat? 1, 2, 3 aşağı yukarı 3 saat günde 3 saatlik bir dinlenme oldu. Yani 12 saatin demek ki ağırlıklı olarak 9 saati dersle geçecek. 24'te de serbest zaman dedim. Bunu neden yazdığımı söyleyeyim. Buradaki olay da şu arkadaşlar. Yani oldu ki bazı eksikleriniz varsa mesela kitap okuyabilirsiniz. Örnek veriyorum. Bazı eksikleriniz varsa onlara bakabilirsiniz. Ama birden önce yatmayın. Yani 1'e kadar kendinizi ayarlayın ve ne yapın? 8'de kalkın, 9'da da dersin başına oturun. Burada ne yaptık şimdi? Ben bu planı yaparken şöyle yaptım. Matematiğe 192 saat ayırdım. Geometriye 144 saat, Türkçe'ye 144 saat, tarihe 36 saat, felsefeye 36 saat, edebiyata 192 saat, coğrafyada 120 saat ayırdım. Toplam 864 saatlik bir program oldu. Ama tabii bu ne o? Matematik dediğimizde hem konu anlatımı hem de yani konu çalışma hem de soru çözümleri için zaman. Yani ikisini birden toplam 192 saat ayırdık.
Mesela örnek bir plan hazırladım sizlere. Bu ne demek? Şimdi mesela her kitabın, bir matematik kitabın, bir edebiyat kitabın, bir Türkçe kitabın baş tarafının içindekiler vardır arkadaşlar. O içindekini alın, özellikle konu anlatım kısmı için. Matematikte 144 saatlik bir plan yaptım ben. Toplarsanız, çıkartırsanız matematikte 144 saati görersiniz. Demek ki yani matematikte 192 saat ayırmıştım. Bunun 144 saatini nereye ayırdık? Konu anlatımına. Herhangi bir kitabın içindekilerine baktığınız zaman ben nasıl matematik için yapmışsam siz geometri için, Türkçe için, tarih için mutlaka yapın. Mutlaka. Ne yaptım? Oturdum bilgisayarın başına. Bir matematik öğretmeniyle görüştüm. Dedi ki işte sayılardan 2 saat ayırsan yeterli. Kartezyen çarpımından 1 saat ayırsan yeterli. Ama fonksiyonları 8 saat ayır. Örnek ikinci derece denklemine 5 saat ayır diye. TYT'yi toplam 88 saatte bitirdim. Ondan sonra AYT için bir zamanlama yaptım. Onu da 56 saat yaptım. Topladığım zaman 144 saatlik bir programımız oldu. Bu bir örnek programdır. Siz bu örnek çerçevesinde her ders için mutlaka bunu yapın. Ondan sonra da örnek veriyorum. Sayılar kısmı bitti. Tak artı. Sayı basamakta bitti artı. Bu sırayla gidin ama o içindekiler kısmının sırasıyla. Mutlak değer bitti artı. Bunları da mutlaka işaretleyin. Veya permütasyon konusunda bir sıkıntı var. Koy soru işareti, sonra yeniden geri dön gibi. Hani sonradan gene çalışma zamanlarımız var ya. Geçtik buraya hızlı bir şekilde bunu da attım. Geldim 13. hafta ve 18. haftaya. Şimdi bu haftada ne yapacaktık? Biraz deneme sınavlarına başlayacaktık. Unutmayın. Onunla ilgili bir haftalık yine bir program hazırladım. Ama ondan önce ders saatlerini oluşturdum. Bakın matematikte tekrarlara 6 saat, geometride 6 saat gibi böyle bir 30 saatlik bir plan yaptım. Yeni nesil soruları çözümünde arkadaşlar şu iki dersi yeni nesil olarak çözmeye çalışın. Diğerlerini normal çözümler. Varsa yenileri yeni nesil çözün. Ama iki dersi mutlaka yeni nesil sorularına ulaşmaya çalışın. Ve her hafta iki tane deneme yapacağız. Biri TYT, biri AYT olmak üzere. Artık yavaş yavaş ısınalım. Çok AYT'yi devreye sokmasanız da olur ama mutlaka en az bir TYT yapacağız yani. Onun için de bir gene program yaptım. Bir önceki programının aynı saatlerini şey yaptım. Gene hiç bakın zamanı değiştirmedim. Ders saatleri hep aynı. 9'da başlatıyorum. 13'te bitiriyorum. Sonra 14'te başlıyorum. 16'da bitiyor gibi.
En sonda fen dersleri biraz zaman ayırmamız gerekiyor. Özellikle biyoloji. Gecenin çok geç saatine koydum bunu. Çünkü yer bulamadım. Ama siz şöyle diyebilirsiniz. Ya hocam ben Türkçe'de çok soru çözmeme gerek yok. Bunu alayım buraya getireyim. Ya kendiniz ayarlayın arkadaşlar. Ama mutlaka haftada 2 gün. Ben pazartesi, perşembe dedim. Siz istediğiniz günü diyebilirsiniz. Ama 2 tane sınav yapacağız. Unutmayın. Bu ne kadar sürecek? 13 ile 18 hafta boyunca. Yani 13, 14, 15, 16, 17, 18. 6 haftalık bir plan olacak. Nereye götürüyor bizi? Şimdi yavaş yavaş artık nereye hazırlanıyoruz? YKS'ye hazırlanmış durumdayız. Konu tekrarlarımız bitti. Konu kavrama sorularımız bitti. Denemelere başladık. Her hafta 2 tane deneme yaptık. 6 haftada 12 tane denemeyi patlattık. Geldik 19 ve 22. hafta. Yani 4 haftalık bir periyot. Burada ne yapacaktık? Burada artık yavaş yavaş gideceğiz. Gene her gün 32 saat çalışacağız. Haftada 72 saatlik bir programımız olacak. 4 haftalık bir planımız olacak. Burada da ağırlıklı olarak deneme sınavlarına artık önem vereceğiz. Bakın deneme sınavlarını ben koydum. Her gün deneme sınavı. Her gün. Ve ondan sonra hep tekrarlar bakın. Dikkat edin. Hep tekrarlar yapıyoruz. Matematik tekrar, matematik, özellikle matematik ve geometri hem tekrar hem yeni nesil koydum. Ama diğerlerinin için değil. Mesela coğrafya tekrar, coğrafya soru çözümü. Tekrarda ne yapacağım? Konu eksiklerinizi varsa burada bu işte tekrarları yapın. Hani biraz önce matematikte permütasyona soru işareti koymuştuk ya. Tak burada gel tekrarla. Ama tabii bunları çok abartmayın arkadaşlar. En son olarak ne yapıyorum? Şimdi geliyorum artık son 2 hafta. 23, 24. haftalar çünkü artık YKS'ye hazırlandık. Aşağı yukarı deneme sınavlarımız oldu. 20 tane, 6 tane de 12 tane de oradan var. Aşağı yukarı işte 30'a yakın bir deneme sınavı oldu. Burada ne yapacağım? Esasında burada deneme sınavı da yapabilirsiniz. Eksik konu çalışması da yapabilirsiniz. Ama şunu unutmayın. En önemli şey ben sınava hazırım demeniz gerekiyor. Çünkü yaptığım bu programa uyarsak kesinlikle sınava hazırsınız arkadaşlar. Kendinize güveneceksiniz. Kendinize güvenin ve deneme sınavlarında çözemediğiniz soruları mutlaka ve mutlaka birileriyle paylaşın. Birilerine çözdürün. En son olarak ne diyorum? Tabii ki en son kelimem. Yaptığınız programa uyarsak başarı gelecek arkadaşlar. Şunu unutmayın. Bir yola çıktığınızda başaracağım diye yola çıkacaksınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bizimle kalın arkadaşlar.